Bali'ye yerleşiyorum bölüm iki. Tüm hazırlıklar tamam. Uçak biletimi yaklaşık yirmi beş bin T L'ye aldım. bir saat Singapur aktarmalı bir uçuş, toplamda on dört saat. Çok uzun gibi görünüyor ama düşününce İstanbul'dan Antalya'ya arabayla gitmek de neredeyse o kadar sürüyor zaten. Sadece o kadar saat sigara içememek biraz zorladı. Havaalanından çıkıp otele yerleşmemiz de yaklaşık bir iki saat sürdü. Bu arada gelecek olanlara birkaç tavsiye. Sakın taksicilere kanmayın. Biz Gojek uygulamasını indirip oradan taksi çağırdık. Çok daha uyguna geldi. Havaalanında yüklü miktarda para bozmayın. Merkezdeki kur çok daha iyi. Ve sırf internet paketi yüksek diye rastgele bir operatör almayın. Ben gittim Smartfren diye bir sim kart aldım. Hiçbir yerde çekmiyor. Telkomsel'den şaşmayın. Havaya gelirsek, evet nemli ve sıcak ama daha önce bir süre Dubai'de yaşadığım için beni etkilemedi. Yıl boyunca sıcaklık ortalama otuz derece. Yaz mevsimini seviyorsanız buraya bayılırsınız. İlk hafta için bir otel kiraladık. Kuta bölgesinde tam merkezde güzel bir oteldi. Ama zaten yeni geldiğinde dışarıda o kadar vakit geçiriyorsun ki sadece yatmak için kullanıyorsun. Ve ilk haftamın en keyifli kısmı ikinci günde hemen sörf yapmaya gittik. İlk kez yaptım ve eğitim falan almadan sadece tahta kiralayıp atladık. Vücudumda sörf tahtasının çarpmadığı yer kalmadı ama güzeldi. Şu an hem yerleşmeye hem de keşfetmeye devam ediyorum. Bir sonraki konaklamam Ubud bölgesinde olacak. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.